Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İzmir Bornova'dan devam ediyoruz. Yanımızda Çetin Özkasap Yaprak Döner'in firma sahibi Çetin Bey bulunuyor. Merhaba Çetin Bey.
Merhaba Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz bu güzel İzmir'imize tabii ki. Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz Çetin Bey?
Tabii ki e, sizi burada görmekten şeref duyduk. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Sağ olun.
E, Çetin Özkasap, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum.
Evet.
E, İzmir'de ikamet ediyorum.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan dört yılından beri bu sektörün içindeyiz.
Evet. Çok da güzel yapmışsınız. Sizin bir başarı hikayeniz varmış. Yani uzun yıllardır bu sektördesiniz ama başlangıcınız biraz farklı olmuş. Ondan sonra böyle güzel işletmemizi açmışsınız. Biraz bahseder misiniz bu hikayeden izleyenlerimize?
Tabii ki, tabii ki. E, işte biz bu işe girerken ilk kemer altında büfemiz vardı.
Hı hı. Ufak bir işletmeyle başladınız yani.
Orada ufak bir işletmemiz vardı. Tabii ki orada işler istediğimiz gibi olmadı.
Hı hı.
Sonra Çamdibi bölgesine geldik. O zamandan beri buralarda faaliyette bulunuyoruz.
Küçük bir arabayla başlamışsınız. Aslında sevgili izleyenler biraz da ben bahsedeyim. Ee, tabii heyecanı da var e, Çetin ustamızın.
Evet.
Çünkü işini de çok seven, e, gerçekten işine başı olan bir ustamız. Küçük bir ufak motor araba gibi bir arabayla başlamışsınız. Ondan sonra kendinizi işinizi ispatladıktan sonra tabii kademe kademe bu işi atladık, atlamalar yaptıktan sonra, aşamaları geçtikten sonra bu güzel işletmemizi açmışsınız, değil mi? Doğru söyledim.
Doğru, doğrudur, doğrudur.
Evet. Tabii ki bunun belgelerini almışsınız. Ee, tabii ki izleyenlerimiz görecektir. Ustamız bu konuda çok hassas ve titiz. Zaten pandemi dönemindeyiz biliyorsunuz geçtiğimiz yıldan beri ve çok önemli bir şey. Pandemi döneminde hijyen çok önemli bir konu ve sizi burada etlerinizde zaten kasap, önceden kasapçılığınız da var. Kasaplık da yapıyor musunuz? Kasaplık da yaptığınız için etlerle çok hassas davranıyor musunuz? Hem etinizde hem hijyen konusunda. Yani buradan kapıdan içeri girdiğiniz zaman e, banyolardan, e, tuvaletlerden tutun, işte mutfağımıza kadar her şey gerçekten steril edilmiş bir şekilde. Çünkü önce sağlık diyoruz değil mi efendim? Sağlık çok önemli.
Tabii, tabii ki, tabii ki. İnsan sağlığı ilk, ilk planda zaten bizim için.
Ondan sonra yeme içme zaten geliyor.
Tabii ki yani e, sen insana sağlığına değer verirseniz müşteri zaten sizi tercih ediyor.
Tabii ki. E zaten kapıdan içeri giren de ekibimizdeki o titizliği, her şey sizi görüyor efendim.
E tabii, tabii tabii. Yani bizim işte içeri gelen müşterimiz zaten görüyor, ortamı görüyor.
Tertemiz, mis gibi.
Tabii yani bizim yok o, o konuda titiz davranıyoruz biz de.
Mesafemizi koruyoruz. Dezenfektanlarımız her masada var. Maskemizi takıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bunlar tabii uyulması gereken kurallar.
E tabii ki şimdi bu dönem inşallah geçer. Bizim ülkemiz için, bütün dünya için inşallah iyi olur sonrası.
İnşallah. Evet. Evet, önümüzde çok güzel tabii ki döner ve et çeşitlerimiz var efendim. Döner çeşitlerimiz var. Biraz e, porsiyonlarımızdan bahseder miyiz izleyenlerimize?
Tabii ki, tabii ki. Mesela işte bu E, paket servis yapılıyor.
Hı hı.
Genelde insanlar dürüm olarak tercih ediyor.
Dürüm olarak var galiba. Somun ekmek de var.
E, bizim burası göçmen mahallesi olduğu için ekmeği burada çok seviyorlar.
Evet. <laughs> Değil mi?
E, tabii ya bizim bizim burada ekmek tabii tabii.
Evet. Ekmek, ek, ekmek et de oldu mu? Doyurucu hem. Değil mi?
E, tabii. Ondan sonra mesela işte böyle porsiyon isteyen müşterilerimiz oluyor. İşte tabii salata veriyoruz böyle e, sumaklı soğanlı domates veriyoruz.
İskender gibi isteyen olsa. Soğanımız, domatesimiz, evet.
Lavaşımız var.
Bir de meşhur tatlımız kazandibimiz varmış. Kendimiz el yapımı değil mi?
Evet, evet. Kendimiz yapıyoruz burada.
Çok güzel.
Sütümüz e, kaymağı alınmamış sütümüz.
Tamam, süper.
E, İnşallah bakarsınız tadına.
Tabii ki programdan sonra bakacağım, evet.
Ona göre siz tabii ki. Bu da e, biz aslında e, ben açık açık söyleyeyim.
Hı hı.
Eti ben pek sosla vermek istemiyorum müşteriye ama bazı müşterilerimiz istiyor bunu.
Hı hı.
Biz de o yüzden bunu veriyoruz.
Evet. Evet.
Biz genelde müşteriye şöyle vermek yani etin tadını alarak yemesini istiyoruz biz.
Hı hı. Doğal hali, yani o kestiğimiz döneri bildiğimiz haliyle değil mi? Sossuz hali aslında en lezzetli hali değil mi ustam?
Biz yani benim ilk tercihim odur.
Genelde bilinen odur zaten.
Ama müşteri ne isterse ben onu veririm.
Bazısı diyordur ki soslu olsun, daha şey olsun.
Tabii tabii yani ona saygı duyuyorum ben. Kimse de evet kimse bir şey diyemem o konuda.
Bizde her şey var. Evet. Peki et, biliyorsunuz etler çok önemli. Yani özellikle bu yaz ayları yaklaştığı zaman hani günlük olması zaten yaz kış çok önemli efendim. Bunları nasıl hazırlıyorsunuz, nasıl sosluyorsunuz, nasıl marine ediyorsunuz, bir gün evvelden mi alıyorsunuz? E, bir, tabii ki bildiğimiz kadarıyla günlük et tüketiyorsunuz. Yemediğiniz bir şey asla yedirmiyorsunuz kimseye.
Tabii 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 tabii. Yok yok.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz mesela e, mezbahadan direkt bize etler gelir.
Hı hı. Siz burada kendiniz hazırlıyorsunuz değil mi?
Dolabımıza koyarız. İşte e, et sıyrılacaksa onu sıyırıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra e, günlük ne kadar malzeme işleyeceksek bir gün veyahut da iki gün öncesinden onun marinesini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolapta onu dinlendiriyoruz.
Çok güzel.
Dinlendirdikten sonra döneri sarıyoruz.
Takıyorsunuz, sarıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. Zaten mutlaka beklemesi gerekiyor. Et hemen gelir gelmez takılmıyor yani.
E, tabii tabii tabii. Tabii. Yani et ne kadar güzel marine olursa o kadar lezzeti farklı oluyor.
Değil mi?
E, bizim de özel bir sosumuz var.
Hı hı.
Yani burada tabii tabii.
Size has özel bir sos. Onu söylemiyoruz, vermiyoruz tarifini.
Onu zaten yani mesela e, dana eti ve kuzu karışımı ama oranını söylemiyoruz.
<laughs> Evet. Karıştırıyoruz tabii ki. Kuru olmasın diye. Tabii ki. Kuru olmasın diye mutlaka dana eti sadece kendi o zaman kuru oluyor değil mi efendim?
Tabii tabii tabii.
Biraz mutlaka koy- koymak gerekiyor kuzu eti.
Evet, evet.
Hem lezzet de veriyor.
Bizim mesela yıllardır e, bu dönerimizi yiyen müşteriler diyor mesela yani işte bu et Her geldiğimizde aynı lezzet diyor.
Ne güzel demek ki onun bir püf noktası var değil mi ustam?
Evet, tabii ki.
O da size ait bir şey, bir sır olsun.
O da o da benden oğlum o işi beraber yapıyoruz.
Ne güzel. Süper.
İnşallah benden sonra o, o onlar yapacak bu işi.
İnşallah ikinci kuşak olarak diyorsunuz ki çocuklarımız yapacak.
İnşallah, yani benim temennim o.
Zaten burası bir aile işletmesi gördüğümüz kadarıyla.
Evet, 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 evet.
Hepsi birbirinden pırıl pırıl insanlar var, eşiniz var, eşinizin de çok emeği var.
Evet, evet, evet.
Bakın aile demek bereket demektir, huzur demektir. Siz de en büyük huzuru zaten burada bulmuşsunuz ailenizle birlikte.
E zaten bir ortamda, bir toplumda eğer aile yoksa zaten orada hiçbir şey yoktur yani.
Değil mi? Pek anlamı olmuyor diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Yani bir, evet, şimdilik şükürler olsun abi.
Siz de bunu başarmışsınız. Peki paket servis hizmetimiz var. Saat kaçtan kaça kadar hizmet veriyoruz? En azından izleyenler mutlaka gelip burada alırlar. Belki telefonla sipariş verirler efendim.
Evet.
Gelemeyenler pandemi sürecindeyiz biliyorsunuz. Daha çok paket servis tercih ediyorlar.
Şimdi e, paket servisinde biz on bir, on bir buçuk gibi dönerimiz hazır oluyor.
Süper.
Genelde on ikiden sonra başlıyoruz.
on ikiden sonra başlıyordur zaten değil mi? Kaça kadar sürüyor?
yedi, yedi buçuk gibi bizim işimiz bitmiş oluyor genelde.
Aha, etimiz de dönerimiz de bitmiş oluyor zaten değil mi?
Yani, yani yüzde doksan o saatlerde bitmiş oluyor.
Bitmiş oluyor.
Bazı müşterimizi arıyor.
Ayırtıyor ya da al alıyor değil mi?
Yok, hani sipariş vermek için kalmadı.
Değil mi? Da artık ya artık yarın yersiniz diyoruz o zaman.
Demek zorunda
Mecbur, mecbur değil mi efendim?
demek zorunda kalıyoruz ama e, tabii ki biz de insanız. Dinlenme hakkımız var.
En doğal hakkınız. Peki son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz efendim? Buyurun alalım.
E, şunu söylemek istiyorum. Bu Çamdibi'ne yol düşenler herkesi burada ağırlamak isteriz.
Bu güzel etlerimizi, dönerlerimizi mutlaka tatsınlar değil mi?
Evet, tabii ki bu tabii bu malzememizi bir tatmalarını isteriz. Ona göre kendileri burada karar versin.
Karar versinler.
Ona göre yorumunu kendileri yapsın.
Arkasından da güzel ev yapımı kazandibimiz değil mi?
Tabii tabii.
Onu da unutmayalım lütfen izleyenler.
Evet, evet, evet.
Çok meşhurmuş tabii, ben de programdan sonra tadına bakacağım inşallah hayırlısıyla.
Evet. E, kazandibimizi işte dediğimiz gibi kaymağı alınmamış sütten yapıyoruz ve kendimiz yapıyoruz burada bunu.
Evet. Ne güzel, süper. Ellerinize emeğinize sağlık ustam diyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattınız. Size ve ailenize çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim Gülay Hanım.
Sağ olun, teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere İzmir Bornova'da bulunan Çetin Özkasap Yaprak Döner'den seslendik.